E, et pahalı biliyorsunuz ama belki ot tüketerek damakları şenlendirebiliriz diyor Süreyya Üzmez. Efendim konuyu hızlı bir şekilde değiştiriyoruz ve Süreyya Üzmez'le ot mücver tarifini alıyoruz.
Bakıyorsunuz büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar ot yiyerek besleniyor. Biz onları yiyoruz, protein alıyoruz. Halbuki direkt bunları yemek lazım bence. Temelinde yine bunların protein var. İşte bakın pazı ve ıspanak. Bu ot mücverin ana iki tane e, sebzesi var, malzemesi var. Biri pazı, biri ıspanak. Ispanaktan zehirlenmeler oluyor, toplu zehirlenmeler. Bunun nedeni asla ıspanak değildir. Ispanağın dibinde biten güzel avrat otudur. O güzel avrat otu olumsuz etki yaratabiliyor bazı vücutlarda. O nedenle e, ıspanağın e, kökünü aldıktan sonra güzel avrat otunu temizlemek, ayırmak lazım. Riske girmemek için. İşte bu e, önünüzde gördüğünüz gibi e, ıspanak temizlenmiş, kökü temizlenmiş. Pazı zaten kesilerek alınmış. Ayrıca havuç var, kabak rendesi var, kaşar peyniri var, domates sos var, yoğurt var, yumurta var.
Domates. Süzme yoğurt.
Şimdi Kazım Usta hünerli elleriyle bize güzel bir ot mücver yapacak. Kaynar suya koyduk otlarımızı. Ne kadar süre kalıyor?
Hemen alıyoruz çünkü hemen almamız lazım.
Hemen. Canlı kalması lazım değil mi?
Canlı kalmasın. Kabak ilave ediyorum. Biraz da havuç ilave ediyorum. Kaşar ilave ediyorum. İlave ettikten sonra bunları karıştırıyorum. Yumurtayı tamamen kırıyoruz. Biraz beyaz karabiber atıyoruz. Karıştırdıktan sonra una bulayıp teflon tavada kızartıyoruz. Önce domates sosu altına koyuyoruz. Üzerine yoğurt koyup servise hazır.
Bütün meze tabaklarında birlikte yaşadığımız toplumların izleri var yıllardan beri. E, meze aslında bir sohbetin, e, bir birlik beraberliğin, bir hoşgörünün, bir dayanışmanın sembolüdür. Bakalım bu düşünceyle mezemizi bir tadalım. Aynı usullerle, aynı metotlarla istediğiniz otlardan bunu yapabilirsiniz. Damak tadı ve damak alışkanlığı hakikaten genlerde var. Uzun yıllardan beri süre gelen e, değişimler genlerdeki o lezzeti, o tadı değiştirmiyor. Bakın e, ıspanak ve pazı tabanlı olmasına rağmen içine rendelenmiş kabak konunca kabak mücver gibi bir tat var. Tam beş beş.
Gitmeden önce iki kitabımızı daha